Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zooba oynuyoruz.
Marvel.
Evet, Zoba, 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 Zoba. Birinci bölüm Zoba, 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 Zoba.
Ben de gelebilir miyim Efe? Yardıma ihtiyacım var.
Bilmem ki.
Be Efe beni bekle.
Evet. Arkadaşlar isterse abi. Bakayım. İstiyorlarmış abi, tamam gel.
Vallahi uçağım çarpmasın. Uçağım çarptı iyi ki de. Tamam. Geldim de çok fazla zorlandım ya. Telefonu bir köşeye fırlattım bunun için.
Fırlatmasaydın.
Ne bileyim ekran biraz biraz gitti. Her neyse.
Bu bronz kutudan ne çıkabilir ki?
Gel gel.
Tamam.
Efe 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 aslan bağırmasın. Ne tamam bağırmadı.
Tam da bağırdı an.
Tamam nereye gidelim? Bu tarafa alalım bence çünkü zaman kalmadı.
Güven. Tövbe. Hareket.
Efe! Al şunu. Koş koş. Buraların içinde bir şey olmadı.
Ben onları dondurabiliyorum. Kaç kaç kaç.
Ben tüfek alıyorum.
Abi.
Ne? Efsanevi silah mı düştü? Her neyse.
Efsanevi silah boğa aldı. Onu öldürmemiz lazım.
Al. Neredesin Efe?
Efsanevi silah. Hayır ya, bu benim. Olamaz.
Kaç Efe kaç. Aldı o.
Hayır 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 hayır.
Kaç Efe.
Can sağlık yok mu? Can sağlık suyu.
Hayır bende yok. Lan git git git.
Ah. Ah.
Aa, rahatladım doğrusu.
Ah.
Çok rahatladım. Bunun için bu bir saldırı bulurum ya. Kaç Efe. Lan bu ne? Efe gel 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 gel.
Yok. Ben buradayım. Öleceğim.
Lan. Oğlum ateş geliyor oğlum.
Aa, ne yapacağım?
Sen takip beni takip et.
Neredesin?
Can sağlık suyun devamı oraya gelmemeye öner.
Aa, öleceğim, öleceğim, öldüm, öldüm, öldüm.
Merak etme yanındayım. Ne? Niye bunun? Fuzi ya.
Lav abi, lav.
Lavın ağzına atlayayım. Al işte bir eksi kupa aldım. Ya bir şey diyeceğim. Brawl Stars on üç, on üç eksi bin on üç eksi on üç alıyoruz ya. Burada bir eksi alıyor. İyiymiş bak.
Ama burada da baya yavaş kupa kasılıyor.
Hmm, bence olduğumuz yer doğru.
Efsanevi korumanın oraya gidiyorum ben.
Tamam ben de biraz erzak toplayacağım senin yakınlarında.
Fuzi mi? Fuza hangi karakter ki?
Penguen.
Ha, buzda kayamaz diyor ama buzda kayıyor.
Bomba buldum. Tahta bomba. Ve kaç. Yay ve ok buldum. Lazım olur mu?
Evet, efsanevi silah benim beyler. Şşt, çekilin yolumdan.
Senin mi? Hı?
Ben gidiyorum.
Bunu ben, onu ben alayım canım.
Kaptım kaptım kaptım.
Bay bay.
Kaptım kaptım kaptım. Yeminle kaptım demir.
Epe bende demir silah var. Diğer, diğerlerinden izinsiz çaldım.
Abi bende bende efsanevi silah var.
Diğerlerinden izinsiz çaldım oğlum. Yürü git.
Ölmüş. Dur bekle, burada kalsın. Arkadaşı da kurtarmaya çalışsa zaten geberir. Şşt, gelmeyin lan. Şerefsizler. Ölsün bu. Evet burada dur.
Aha. Dur dur aletlerini almayalım.
Lan ne atıyorsun bize bomba?
Şusunu busunu. Lan hayırdır sen hayırdır.
Abi beni kurtarman lazım.
Gel o zaman. Ne yapıyor bunlar, delirdi mi?
Dondurdum abi. Kaç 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 kaç.
Evet bunlar delirmiş.
Dondurdum. Canım.
Ah!
Üzgünüm. Ben ben ölüyorum, ben ölüyorum. Ben de efsanevi silah var bende.
Ölme. Yaşa. Hı?
Can sağlığın var mı?
Hayır yok ama iyileştirebilirim seni. Kaç. Şimdi son süratle. Koş. Buraya koş buraya. Ta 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 vur. Vur.
Öldüm.
Yardım ediyorum sana. Dur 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 dur.
Abi kaç.
Hayır.
Neyse boş ver.
Neyse ben sana yardım etmeye çalışıyordum sadece.
Neyse ya, artı sekiz aldık.
Ben daha üç aldım. Ya ben, ben benim biraz karakterimi güçlendirmem lazım.
Bedava.
Hassas yönleri var da. Bir tanesi gözü. Bir tanesi de el sıkıntısı.
Ben kendime karakter istiyorum.
Neyse tamam güçlendirdim.
<clears throat> Ne yapsak? Abi.
Efendim.
Yarayı seçeceğim ben.
Tamam.
Neden biliyor musun? Hani yara ittiriyor ya adamları. Mermisiyle. Ben de adamları lava ittiriyorum. Ben direkt güvenliğin oraya gidiyorum.
Tamam ben de senin yakınlarında erzak toplayacağım.
<coughs>
Tamam. Bu niye bana geliyor?
Ay kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor.
Nereye doğru kaçıyor lan?
Kaçıyor.
Ben senin yakınlarında erzak toplarım, bekle.
Abi onun dibindeyim ben şu an.
Abi ben niye bu kadar hızlı koşuyorum?
Bunu öldürürse çok iyi olacak. Bi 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 bi. Hızlandırdım seni. Çok çabuk öldü.
Alalım. Sen al.
Okey.
Ben şu demir silahı alayım.
Can sağlık.
Teşekkür ederim Efe'cim.
Ve bu ve diğerleri.
Bunlar ne?
Bunlar mı? Kalkan abi, kalkan.
Hmm, yani bir şey koyuyorsun yani.
Bi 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 bi. Aha.
Oo, altın ok. Olduk.
Kaç.
Kaç.
İşte. Bir tane de bundan. Bum bum.
Bum.
Bi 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 bi.
Neyse. Çok oyalandık.
Bi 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 bi.
Cehennemin dibi geliyor, kaç.
Aha mızrak.
Mızrak mı? Dedim mi kaç?
Bi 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 bi.
Bitiyor.
Da bir.
Allah. Lan bana bize çok tuzak kurmuşlar bunlar. Ben sevmedim burayı. Ay bir bomba buldum, dur. Yok sen daha güzelini buldum.
Abi sen onu al.
Bye bye.
Kurtu öldürek kurtu.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Öldüm.
Geberttik, şimdi ölmesini bekleyelim.
Hadi bakalım şurada hatta çips misin?
Geliyor. Bence gidelim.
Yani.
Gidemeyiz. Git git git.
Altın bomba. Altın bomba. Kaç.
Bi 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 bi. Bi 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 bi. Öldüm ben, öldüm ben, öldüm ben.
Yine vuruyorum ben.
Evet, altıncı sıradayız.
Öldük. Beşinci olduk. Ama iyi savaştık ha.
otuz ku artı kupa, otuz artı kupa aldım ben.
otuz artı bu.
He.
Ben son altı artı.
Zümrüt kutu var. Zümrüt kutuyu direkt, direkt elli elmas.
Bende de zümrüt kutu var. on iki saatte açılacak.
Bende iki de ama e, basıyorum basıyorum şey yapmıyor. Abi.
Ay bu şey yapmıyor. on iki saati aç demiyor. Bunu tamamlayayım.
Aradan iki saat geçmesi lazım.
Heh, şimdi oldu. Tamam. Evet.
Bu arada fark ettiysen Nix'te
Bi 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 bi. Bi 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 çok işe yaradı.
Efe, bu arada Nix'te fark ettiysen bir küçük bir büyük.
Bi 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 bi. Ne?
Nix'in. Bak şimdi.
Nasıl yani?
Bak şimdi. Bak şimdi. Bak.
Ne?
Bir küçük ha.
Kimin?
Nix'in.
Hani nerede gözüküyor?
Nix spor yaparken gözüküyor.
He, kafasını sallarken mi?
Hayır. Bak şimdi. Gördün mü?
Öyle gözüküyor harbi.
Hadi hazır.
Duke birazcık işe yarıyor. Arkadaşları unuttuk. Aha, güvenlik güvenlik güvenlik. Ama güvenlik çok fazla adamı tercih ediyor.
Güvenli.
Oraya gitmeyecek. Oraya gitmeyeceğiz. Oraya gitmiyoruz. Oraya gitmiyoruz.
Bir saniye.
Gitmiyoruz, gitmiyoruz, gitmiyoruz. Güvenlik çok fazla adam tercih ediyor.
Ee, kaç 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 kaç.
Abi sen tahta bombayı al git. Çalılıktaki.
Nerede, hangi çalılıktaki?
Şu.
Bu.
He, orada orada.
Burada.
He.
Tahta bombaymış o. Aldım.
Ay burada savaş var.
O ne? Mızrak mıydı o? Sen nasıl yapıyorsun onu ya?
Oo! Mi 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 mi.
Hı ya.
Ben burada kaldım abi.
Kaldın mı? Ya, ya birisi beni yönlendiriyor.
Abi kaçalım, abi kaçalım, gel gel gel. Sakinleş. Burası bomboş. Sakinliğimizi kimse bozamaz.
Hı? Ya git hayvan ya.
Şerefsiz oğlan.
Dolsun, doldu mu?
Sen gidebilirsin ama ben gidemem hala. Oo! Aldık.
Efe kaç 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 kaç. O cehennemin dibi geliyor öte yandan da.
Gel abi. Şimdilik saklan.
Burası iyi, burası iyi, burası iyi. Tamam, ortaya geçmek lazım yalnız. Nasıl yapacağız bunu?
Bekle. Şimdi.
Şimdi!
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Kendisi savaşmaktadır.
Öldün mü? Ben de öleceğim. on birinci sıradayız. Yuh yani. O zaman abi oldukça kenarda bekleyelim.
on ikinci. Tamam.
Oğlum bir türlü yatamadım ya. Bu, bu turda oynayalım, video bitecek abi. Hadi.
Tamam.
Çünkü on iki dakika oldu.
Tamam. En kenarda altın silahlar falan oluyor. Herhalde.
Abi şu güvenliğe gidelim.
Gidemedik.
Erzak topla.
Aa, demir silah. Yanında oluyor.
Erzak topla sen.
Tamam. Ben senin yakında bir erzak toplayayım.
Şunda bir şey var. Ben güvenliğe gidiyorum.
Silah yok.
Abi bir güvenlikte altın silah, bir güvenlikte efsanevi, efsanevi silah var.
Benim oldu. Sen, efsane silahı sen al.
Bende altın bomba gelmedi.
Daha ok bile almadık lan.
Normal dümdüz silahla yendik adamı. Görüyor musun? Şansa bak.
Gördük.
Abi altın silah var burada.
Orta silah mı?
Ha sen almışsın.
Ben zaten aldım ya.
Bende de efsanevi silah. Çat. Çok iyiymiş lan. Bir sen altın silah ateş etsene.
Biraz uzak.
Benimki her yere işliyor. Ben şuradan can kazanayım. <coughs>
Canımız doldu sanırım.
Olabildiğince kenara gidelim abi.
Tamam.
İşte buralarda.
Bence gitmesek daha iyi olur diye düşünüyorum.
Birkaç dakika bekle burada. on beş oyuncu kalmış. Hemen şuraya saklan. Gitgide küçülecek bura. Oh yeah. Wait a minute dedi. Dedi. Bak geliyorlar. Avımız başladı. bir, iki, üç.
Dol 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 dol. Dol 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 dol. Dol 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 dol.
Kaç. Kaç. Avdan kaç. Avdan kaç. Avdan kaç. Bomba. Bomba kaderi bomba. Acılar yarar bomba. Ne de olsa. Ben burada kralım.
Öldüm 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 Efe öldüm. Efe.
Niye yardım edemiyorsun?
Ne, ne demek yardım edemiyorum?
Neredesin?
Buradayım burada. Beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Bir şey olmaz. Boş ver, herkesin başına geliyor.
Şimdi kaç. Sen hayırdır lan? Hayırdır sen hayırdır. Hayırdır sen. Birinci oldu.
Bir şey olmaz, ikinci olduk.
Neyse ikinci olduk.
Bu yüzden can sağlığı alıyorum ben. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hemen videoyu kapatmam lazım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.